on dört liralık bet ile gelmiş bizlere on x selamünaleyküm. Aleykümselam, şöyle bir selam çaktıktan sonra hemen ardından da gelen bir iki yüz elli x var. Bir de mavileri patlatırsan zaten tadından yenmez diyecektim. Gerek bile kalmadı abi. Maşallah, yani iki yüz altmış x ile beraber on dört liradan otuz iki bin liralık harika bir kazanç sağlamış. Tebrik ediyorum Hüseyin arkadaşımız. Daha da güzel kazançları olur umarım. Geçtim sizlerle beraber sıradaki Sweet Bonanza bir üç liralık bet. Roşat arkadaşımızdan gelmiş bizlere. Ee, zaten Sweet Bonanza binde bol bol izlemeye alışmıştık. Bugün yine bakayım harbiden bol bol izleyeceğiz gibi duruyor. <laughs> Kurtulamıyoruz abi, yapacak bir şey yok. Oyun gerçekten, e, süper satın alımla özellikle çok güzel kazançlar atıyor. Bunu bizler de gördük, sizler de görüyorsunuz, sizden gelenlerde de izliyorsunuz. Yalan yok abi. Ödüyor yani oyun. bin x attığında hele kafayı yiyor yani. Vallahi bin x attığında kafayı yiyor. Nice. Baksana on iki bin lira. Çok güzel kazançları bunlar ya. Değil mi? Bir şekilde ödüyor. Burada son spin. Burada da on beş x gelmiş. Artık bin x gelmedikten sonra pek bir anlamı kalmıyor. Tebrik ettim ben Roşat arkadaşımızı. Daha da güzel kazançlar olur. dört bin x'in de üzerinde harika bir kazanç. Hadi geçtik sıradaki oyunumuza. Sugar Rush bin iki liralık bet ile devam ediyoruz. Bizlere Eray Avuç arkadaşımızdan gelmiş. Hepinize tekrardan hoş geldiniz. Hepinize iyi seyirler diliyorum bu arada. Umarım hepiniz iyisinizdir. Kasalarınızı günden güne katlamaya devam ediyorsunuzdur. Siz siz olun, siz üzecek rakamlarla lütfen oynamamaya çalışın. Daima şans oyunları oynadığınızı unutmamak gerekiyor çünkü. Ayrıca bir de, e, hatırlatmak istediğim bir şey var abi. Benim oynadığım ve önerdiğim sitelerin linklerini de yorumlar kısmına sabitliyorum. Dilerseniz gönül rahatlığıyla sizler de üyeliklerinizi açıp oradan oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Hiçbir sorun problem yaşamazsınız. Ama hepinizi Telegram kanalımıza bekliyoruz. Çıkın çıkın gelin Telegram kanalına, kapımız daima herkese açık efendim. Bekliyorum bu arada, dediğim gibi siteler, e, oynadığım önerdiğim sitelerin hemen altında Telegram kanalımız mevcut. Oradan Telegram kanalımıza katılabilirsiniz. bin x ve üzeri kazançlarınızı bizlere gönderebilirsiniz. Sizden gelenler serimizde yayınlamaya devam edebiliriz. Maşallah yine dört bin x'in üzerinde bir kazanç olmuş. Ee, hatta dört bin beş yüzün üstüne çıkıyor mu? Son iki spin. İyi, uzatmasız bir Sugar Rush oldu, güzel. <laughs> Tebrik ettik bu arada Eray Avuç arkadaşımızı. Tekrardan geçtik sıradaki oyunumuza sizlerle. Dedim ya bugün bol bol Sweet Bonanza bin izleyeceğiz gibi duruyor. Ahmet Gürcü arkadaşımızdan yirmi liralık betile.
Ya gene Sugar Rush'tan iyi mi? İyidir herhalde. Sugar Rush böyle on spin'de de gerçekten Sugar Rush çok zevkli ama ah, otuz spin çok fazla değil mi ya? Aha da geldi. Aha da geldi gönlümün sultanı. seksen bin lira maşallah abi. Yine dört bin x'in üzerinde mükemmel bir kazanç. Tebrik ettim Ahmet Gürcü arkadaşımız da. Daha da güzel kazançlar olsun. Geçtik sıradaki oyunumuza bakalım. Hangi oyun bizleri bekliyor olacak. Gates of Olympus bin. E, Farm'da izlemiştik de Free Spin'ini izleyelim o zaman. Eray Oviç arkadaşımızdan izleyeceğiz. Güzel. Gönder gelsin. Eray Oviç'in bugün ikinci videosu olmuş. Of, ne diyorsun ya? Uzun zamandan beri yani Max Win izliyorduk tabii de bin x'i kaçırıyorduk bak.
Sensational. Elemental power. Sensational. Fearless.
Saatten sonra Max Win öder herhalde buradan ki otuz bin liralık Max Win. Oo, burada zaten döktürdü. Geldi abi geldi. Olta geldi. altı bin yedi yüz doksan üç. Kaldı on iki bin. Çoğu gitti, azı kaldı. Yandık sevda ocağında, hep gül olsun kucağında. Bu şehrin her sokağında aşkımızın izi kaldı. Sever misiniz Azer? Azer Bülbül. Eskiden çok dinlerdim de son zamanlarda hep aynı şarkıları dinlemekten mi bilmiyorum. Ee, eskisi kadar sarmıyor ama hala daha çok büyük sanatçı olduğunu, şarkılarını çok beğendiğimi söyleyebilirim. Keşke şu an hayatta olsaydı, daha da e, yeni şarkılarını, daha da güzel şarkılarını dinleyebilme şansımız olsaydı. Toprağı bol olsun diyelim.
Feel my power.
Kaldı bir spin falan işte yirmi yedi binlerde şu an.
Charging.
Gelmiştir belki. Güzel patlattıysa sarıları da patlat. Aynen öyle. Tebrik ediyorum tekrardan Eray'a üç arkadaşımızı. Gerçekten harika bir kazanç sağlamış. Daha da güzel kazançları olur umarım. Ee, iki liraya da Max Win'i almış gitmiş. Geçelim o zaman sizlerle beraber son replay'imize. Son replay'de arkadaşlar hep beraber izleyelim. Hadi geçelim. Sugar Şimdi dört liralık bet Doğukan Kutuoğlu arkadaşımızdan gelmiş bizlere. Alright, alright. Bak yine süper satın alım. Görüyor musun? Abi bu süperler harbi iyi iş yapıyor, ben size diyeyim bak. Aha da artı on geldi. Yükselecek. Aa, süper bak. Bak, yükselecek ya. Biliyorsun. Bir bakayım dedim. Bildirimi, bildirimi açtım. Aa. Lan bütün moralim bozuldu. <laughs> Bütün moraller sıfır. Yemin ediyorum var ya. Ulan bir ara çok güzel gidiyordu. O zaman da işte gaza geldik hep yükseliyor diye. Şimdi rezillik. Gene toparlamaya başlamıştı. Bir tık düştü la. Vallahi ya. Açtım. Kapları piyasaları ne olmuş ne bitmiş diye. Hatırlamıyorum bu sabah girdim mi girmedim mi? Bakıyoruz kaptan.
Ciddi misin? Oy. yüz bin liraya gidiyoruz. Son sekiz spin bununla beraber. Son yedi adım adım. Emin adımlarla doksan beş hatta doksan altı bin burası ya. Kaldı dört. Sizlerin de maksimum rekor kazanç videoları varsa bizlere Telegram kanalından lütfen göndermeyi unutmayın. Maşallah abi maşallah, nazar değmesin inşallah. Mükemmel kazanç olmuş. Telegram kanalının linki zaten videonun altında sabitlenmiş link üzerinde mevcut. Oradan tüm oynadığım, önerdiğim sitelerin güncel adreslerini sizler de görüntüleyebilir. Gönül rahatlığıyla sizler de üyeliklerinizi açıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Hiçbir sorun, problem yaşamazsınız. Telegram kanalına gelin, çıkın çıkın gelin. Sohbet muhabbete gelin. Yeter ki gelin. Beni desteklemek için de videolara beğenmeyi, videolara yorum atmayı, kanalı takip etmeyi lütfen unutmayın. Seviliyorsunuz. Tebrik ettim Doğukan Kutoğlu arkadaşımızı tekrardan yirmi dokuz spinde dört liralık bete yüz bin liralık harika bir kazanç elde etmiş. Daha da güzelleri sizlerin olması dileğiyle. Görüşmek üzere. Bay bay.